Sanayi sitesi esnafı yeni bir sanayi sitesi istiyor.
Devletten tek ricamız, biz devlet yanlısıyız. Onlar da bize sahip çıksınlar. Hani depremde nasıl Elazığ'ı ayağa kaldıracaklarsa sanayi olarak da Elazığ'ı bir numara hale getirsinler yani. Tek isteğimiz bu. Yeni bir sanayi sitesinin olması hem Elazığ'ın büyümesine hem de esnafın kalkınmasına sebep olacak yani. Biz onu istiyoruz. Böyle büyük, geniş dükkanlar olsun. Biz yine demiyoruz devlet bize bedava versin. Biz yine onun parasını ödeyeceğiz ama nasıl? Ee, her yerde olduğu gibi kira ödermiş gibi dükkan sahibi olacağız ve bu da bizi kalkındıracak yani.
Malum bir lavabo ihtiyacımız olduğu zaman dükkanımızda lavabomuz yok. Müşterilerimizi ağırlayacağımız ofisimiz yok. Bu konuda sayın milletvekillerimiz, sayın belediye başkanımızdan, sayın valimizden bir an önce Elazığ sanayi sitemize el atmalarını istiyoruz. Oto Onarımcılarımız Odamız Başkanımız Sayın Mehmet Türkoğlu Efendimiz bu konuda bizlere bayağı bir destek veriyorlar. Ama malum şu an caddelerimizde hem kaza hem insanların rahatlıkla araçlarını park edecek bir otoparkımız bile şu an yok. Ama şunu söylüyorum, buradaki e, günün on iki saatinde biz sanayi sitesimizde evimizde yaklaşık altı saat kalıyorsak on iki saat burada kalıyoruz. Burada müşterilerimizin araçlarını park edemiyorlar. Oturma alanlarımız sıfır. Malımızı sergilemiyoruz. Bir e, sanayi sitemizin yeni olması görsellik olarak gelen müşterilerimizin bu konuda bizlere daha, yani insanlar gelip tezgahını gördüğü zaman yani bu işin erbabı var.
Farklı bakış olarak daha güzel.
Tabii bakış olarak çok farklı ama malum şu anda sanayi sitemizde hasarlı dükkanlarımız var. İnsanlar yani bir e, umutsuz şekilde bekliyor.
İşler iyi, çalışma alanlarımız sıkıntılı diyen esnaf, yetkililerden bir an önce mevcut yerin yıkılmasını talep ediyor.
Buranın bir an önce yıkılmasını istiyorum. Buradan kurtulak. Birkaç tane köşe başında dükkan olan vardı. Yok ben dükkanım iki trilyon dedi, yok ben beş trilyon dedi. Onlar yüzünden bura kalmasın.
Yani yetkililerden yeni bir sanayi sitesi, yeni bir sanayi sitesi yapılsın.
Buranın derhal yıkılmasını istiyor. Ha, ha, ha. Her gün bela hazır burada.
Evet.
İşi bırakmışız, araba gelen arabayı buraya sokabilir.
Evet.
Yani zor bir iş. Pazartesi gelin buraya bir caddeyi bir çekin.
Vallahi işlerimiz iyi de çalışma imkanlarımız, çalışma yerlerimiz yeterli değil.
Evet.
Kameraman arkadaşım buraları bir çekerse ne durumda olduğumuzu görür.
Çektik biz oraları.
yetmiş seksen metrekare yerde mucizeler yapmaya çalışıyoruz. İki araba aldık mı üçüncüde içeride çalışma gibi bir lüksümüz yok. Eskiden iyiydi. Şimdi adamdan çok araba var. Eskiden yeterliydi, kafiydi, yetiyordu. Ama şu an yetmiyor. Ben bir kaporta boyacı olarak bir fırın kurmak isterim. E fırını kurduğum zaman içeri bir araba girmiyor.
Evet.
Yani çok hakikaten müşkül durumdayız. Araçlarımız dışarıda kalıyor. Sabah gelik ya aküsü gitmiş ya motor içinin tesisatını komple çekmiş almış gitmiş. Yok işte komşuya rica minnet. Arabalarımızı oraya alıyoruz. Yani hakikaten müşkül durumda. Yetmiyor artık ha.
Adamın dükkanın önünde on metre yeri var, benim yirmi metre yerim var. Bazen müşteri geliyor, bilmiyor benim dükkanım burası. Onun dükkanın önüne alıyor. Hayda, adamın müşteri arası, komşum tartışıyor, ben tartışıyorum. Yani bayağı bir sıkıntımız var. Gerçekten yani en kısa zamanda bu sanayinin yapılıp da esnafın güzel bir şekilde yerleşmesi lazım. Bizim yetkililerden tek, ben kiracıyım.
Siz kiracı mısınız burada?
Kiracıyım.
Nasıl kiralar nasıl?
Kiralar yüksek zaten, dükkan yok. Abi bak ben ne diyorum bak, ağır hasarlı binam yıkılacak, dükkan bulamıyorum ki çıkayım. Yok yani sanayinin içine kırk tane yere git bak, benim istediğim bir dükkan yok. elli metre yüz metre o da bana yetmiyor zaten, bir minibüsüm benim otuz kırk metre geliyor boyu. Yani en kısa zamanda sanayinin yapılmasını istiyoruz.
Yetkililerden tek beklentiniz yeni bir sanayi sitesinin.
Başka bir şey istemiyorum. Ha, yeni bir sanayi sitesini en kısa zamanda bekliyoruz. Çünkü yani gerçekten gelsin kendileri de görsünler bir sanayi, bir gelsinler baksınlar. Milletvekilimiz, belediye başkanımız ya diğer yetkili merciler bir sanayi için bir gelsinler ya. Şuradan yukarı çıkacaksın. Yemin ederim Gazi Caddesi öyle kalabalık değil. Gazi Caddesi'nin araçla daha rahat geçersin. Buradan geçemiyorsun abi. Çünkü herkes iç içe. Bir dükkana altı kişi kiracı. Altı tane ayrı esnaf kiraya tutmuş. E böyle olduğu zaman ne olacak? Hem esnafından kötü oluyorsun, hem komşuna kötü oluyorsun. Hem verim alamıyorsun, hem verim veremiyorsun. Her taraftan sıkıntı yani.